Merhabalar Burç T V ailesinin siz değerli takipçileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Ağustos ayında burç yorumlarından Kova burcuyla devam ediyorum. Bugün Kova burçları için bir kahve içtim ve onlar için niyetleyerek e, falımı kapattım. Eğer siz de Kova burcundaysanız ya da sevdiğiniz, e, tanıdığınız bir yakınınız Kova burcuysa bu falı onun için niyet ederek dinleyebilirsiniz. E, falla ilgili olarak da olumlu ve güzel olan haberleri aldım ve kabul ettim deyip olumsuzları evrene yolladım, hatta mühürledim de diyebilirsiniz. Hadi falımıza başlayalım. Öncelikle açıyorum falımı. Sizler de görün. Şöyle döndüreyim. Tabağı şöyle alalım. Evet sevgili kova burçları. Burada kocaman bir kalp çıkmış, görüyorsunuz siz de. Evet, kalbinizin etrafında böyle insanlar, insanlar, insanlar var. Böyle başka insanlar tarafından beğeniliyorsunuz sanırım. Etrafınızda birden fazla seçenek olabilir mi bu dönemde? Eğer yalnız ve bekarsanız bilmiyorum. İlişkilerinizde böyle bir sınav dönemi var sanki. Yani her türlü ilişkinizle sınanıyor olabilirsiniz şu anda. Ee, yani evliyseniz geçmişten gelen bazı konuları konuşmak durumunda kalıyor olabilirsiniz böyle. Hep etrafı bulutlu ve hani konuşma baloncuklarıyla dolu çıkmış. Ee, eğer evli değil bekarsanız da hani ilişkiniz böyle size eski tadı vermiyor olabilir ya da geçmişle ilgili bazı konular tekrar tekrar gündeme geliyor olabilir. Ve siz de böyle sanki hani başka seçeneklerimi değerlendirsem gibi e, düşüncelere kapılmışsınız biraz. E, biraz böyle sürüncemede olan bir dönemden geçiyorsunuz. Böyle kafanız biraz karışmış, e, hani bulutlanmış açıkçası. Aslında böyle köklenmiş ve bağ kurmuş ilişkilere ihtiyaç duyuyorsunuz. Yani güvenebileceğiniz e, insanlar almak istiyorsunuz hayatınıza. E, öyle e, olduğu için yani bence pişmanlık yaşayacağınız ani ilişkilere sürüklenmemek, sırf sizi beğeniyor diye hani insanlara böyle umut vermemek bence hani daha doğru olur. E, evet, siz sosyal ve arkadaş canlısı bir insansınız ve insanlar belki bunu yanlış anlıyor, e, yanlış işaretler alıyor olabilirler sizlerden. O yüzden belki biraz daha hani o anlamda e, davranışlarınıza e, biraz daha ket vurabilirsiniz yani. Hani sizin ondan hoşlandığınızı yanlışlıkla düşünen birileri olup size karşı duygular geliştirebilir insanlar. Hani bununla ilgili biraz daha böyle kendinizi belki geri çekmeniz gerekebilir bu dönemde.
Biraz da lider ruhlusunuz. Yani böyle topluma lider eden, liderlik eden konumunda olduğunuz için de dediğim gibi hani insanların beğenisini topluyorsunuz. İnsanların gözünün önüne geliyorsunuz devamlı olarak. Ee, bu da hani böyle düşüncelere sebebiyet vermiş olabilir. Ee, o yüzden biraz daha bu anlamda kendinizi geriye çekmenizde fayda var. Evet, bakın burada yine sadece siz ve kendiniz çıkmışsınız. Şurada. Ee, yani kendinize dair bir konu ön plana geçecek. Yani sizden gelecek haberler var olabilir insanların hayatında. Böyle hani siz konuşulacaksınız Ağustos ayında, öyle söyleyeyim. Ee, yani dış görünüşünüzle ilgili bir değişiklik yapacak olabilirsiniz. Yani saçınızı değiştirmek, imajınızı değiştirmek, ne bileyim hani e, ameliyat olmak, hani estetik ameliyat, botoks ya da bunun gibi bir şey. Hani böyle o kadar göz önündesiniz, o kadar alımlı ve e, havalı görünüyorsunuz ki böyle yani insanların hepsi size bakıyor ve sizi konuşuyor sanki. Hani birileri e, birbirlerine sizi anlatıyor yani, öyle söyleyeyim. Belki hani bu şey de olabilir. Sosyal çevre dediğimiz şey hani sosyal medya da olabilir. E, insanlar sizi takip ettiklerinde sizdeki değişimi görüp oradan da kendi aralarında konuşuyor olabilirler bu dönemde ama oldukça havalısınız yani bu dönem bir e, yıldızınız yüksek. E, her yere davet ediliyorsunuz böyle hani ortamların böyle aranılan neşeli yüzü modundasınız ve insanlar sizi davet ediyorlar. Hani enerjiniz ve ışığınız da yetiyor yani her ortama girmeye, böyle hani çekingen kalmıyorsunuz insanların arasında. Hani akıl yani topluma böyle liderlik eden böyle akıl hocası konumundasınız. O yüzden böyle değer ve saygı görüyorsunuz, davet ediliyorsunuz her yere ve icabet de ediyorsunuz yani bu davetlere. Evet, finansal konularla ilgili böyle bir, e, bir takım düşünceleriniz var. Böyle bir para çıkışı gerçekleşecek sanki sizden. Ama bu parayı nereye harcadığınızla ilgili biraz e, hani üç tane böyle seçenek var sanki önünüzde. Hani buraya mı harcasam, şunu mu yapsam, şunu mu yapsam? Mesela hani örnek vereyim. Yani bu araba, bu büyük paramla, hani birikimimle bir arsa mı alsam, bir ev mi alsam, bir araba mı alsam, hani yatırımımı ne şekilde değerlendirsem ya da işte ne bileyim altına mı, borsaya mı, dolara mı yatırsam gibi e, düşünceleriniz olabilir. Belki de kim bilir yani üçe bölmeniz gerekiyordur paranızı. Hani sepet yapılır ya böyle yatırım yaparken e, kaybetmemek için. Belki de öyle bir şey yapacaksınız. E, böyle bir yatırım aşamasındasınız yani finansal anlamda. E, büyük adımlar değil herhalde küçük adımlar atmanız gerekiyor. Yani falımız da onu gösteriyor. Küçük adımlar bölerek yavaş yavaş ilerlemek gerekiyor. Böyle aniden işte para kazanacağım hırsıyla hızlı alevlenmemek, çabuk e, davranmamak gerekiyor. Aynı zamanda yine parayla ilgili bakın böyle geçmişe ayağı dayanan bir şey daha var. Yani geçmişten gelen bir para, bu miras olabilir, nafaka tarzında bir şey olabilir. Sizi destekleyecek bir para kapısı daha var. İki tane bakın.
Biri de bu şekilde olacak. Ee, bu paradan da yani başka türlü bir hani hayrını göreceksiniz yani bu paranın da. Şimdiye kadar çıkmamış ortaya ama geçmişten geliyor. Bakın hani bir ayağı geçmişte olan bir para e, gelecek elinize. E, bu da tabii ki sizi rahatlatacak. Bakın önü çok açık ve aydınlık zaten. Diğer yatırımlarınız da aynı şekilde güzel ilerleyecek yani. Eğer acele etmezseniz, doğru kararlar alırsanız. Evet, e, yani maddi tablonuz netleşiyor. Bakın gerçekten en net çıkan bölümü falınızın burası. Maddi tablonuz netleşiyor. Hani paramı böyle böyle harcamalıyım gibi düşünceleriniz Ağustos ayı içinde oluşacak ve tamamen netleşecek. Biraz da böyle sanki kimseye danışma ve akıl alma durumuna da girmemişsiniz. Hep böyle kendi başınıza e, kararlar alıp uygulamışsınız şimdiye kadar e, gibi geldi bana. Hani ağızla yani konuşarak böyle birileriyle istişare yapmamışsınız bu kararları alırken ya da alacakken e, bu ay içerisinde. Hani kendiniz böyle düşünmüş ve karar vermişsiniz bunlara gibi çıkmış e, falınızda. Bazı konularda biraz kendinizi böyle aşağıya çekmişsiniz. Yani endişe ve takıntı yaptığınız bazı konular var. Aslında hiç öyle görünmüyorsunuz dışarıdan bakıldığında. Böyle sakin ve hani cool duruyorsunuz ama e, bazı şeyleri de biraz takıntı haline getirmişiz içimizde herhalde. Onları e, düşünmeye devam ediyoruz ama e, belki biraz böyle meditasyonun, duanın hani şifasını görebilirsiniz bu dönemde. Yani böyle bir ellerinizi açmışsınız sanki. E, Birinden bir şeyi böyle hani yakarırcasına istiyor gibisiniz. E, tabii böyle iste, isteklerimiz hani e, olumlu şekilde düşündüğümüz zaman gerçek olur ya. Eğer gerçekmiş gibi imgelersek onları gerçek olur e, derler. E, bunu yapmaya bence devam edin. Bu size iyi gelecek. Evet, bir takım e, sağlık sorunlarınız olabilir bu dönemde. Böyle biraz hani yatar pozisyonda çıkmışsınız. Yani bir takım sağlık sorunlarınız nüksedebilir. Eğer şimdiye kadar ertelediyseniz bununla ilgili şeyleri. Böyle kalple ilgili bir ya da damar sağlığınızla ilgili bir sıkıntı yaşamış olabilir misiniz bilmiyorum ama ya da akciğerde olabilir bu. Yani öyle bir imge gördüm e, falda. Hani böyle üst solunum yollarınızla ilgili bir şey yaşıyor olabilirsiniz belki ya da kalbinizle ilgili. Hani biraz böyle bir e, kırgınlık dönemi geçirecek de olabilirsiniz. E, sağlık sorunlarınıza dikkat edin. Eğer şimdiye kadar da kronikleşmediyse ve çıkmadıysa sağlık sorunlarınız Ağustos ayı içerisinde belki kendini hissettirebilir. Sizi şöyle bir yoklayabilir. Hani bunlara dikkat edin bence. Bir de falımızın şurasında şöyle bir şey çıkmış. Bakın böyle bir boşluk ve hani iki tarafından şöyle iki tane yol çıkmış ve böyle iki tane göz. Hani karar vermeniz gereken böyle iki tane insan mı var acaba hayatınızda? Yani e, hayatınıza almayı düşünebileceğiniz iki farklı seçenek mi var kafanızda e, bekar olan E, kova burçları bilemiyorum ama böyle bir tanesine daha yakınsınız. Hani onunla biraz daha derin bir e, iletişim içindesiniz. Hani kalpten kalbe, yoksa hani görüşme sıklığı anlamında söylemiyorum ama iki farklı e, yol var böyle bu anlamda. Ama henüz karar vermemişsiniz. İkisinin ortasında duruyorsunuz şu anda. E, ikisini de değerlendirme aşamasındasınız. Eğer evliyseniz de böyle bir hani kalmak ve gitmek ya da hani bu ilişkiyi güzelleştirmek ya da daha da berbat etmek, hani nasıl diyeyim böyle kavgaları sürdürmek, hani inatlaşmayı sürdürmek, kozları toplamak e, vesaire gibi yollara mı girsem, yoksa böyle ilişkimi düzenlemek ve düzeltmek adına güzel adımlar mı atsam acaba eşimle ya da birliktelik yaşadığım kişiyle gibi düşünceler içerisindesiniz. Hani bence o anlamda bu yaptığınız hani olumlamalar, meditasyonlar ya da dualar bence hani bu anlamda işe yarayacak. Sizi böyle doğru yola sevk edecek gibi gördüm ben. Evet, aydınlık ve güzel çıktı yani genel olarak falınız sevgili kova burçları. Siz de pozitif insanlarsınız zaten. Falınız da aynen sizin gibi çıkmış. Evet, hani dedim ya böyle içinizde bir takım şeyler var. Yani endişe ve kuşkular da var aynı zamanda. Onları da böyle kısa zamanda atacaksınız hani içinizden. Zaten yarı yarıya böyle yani karamsar düşünceler hani daha az hatta. Pozitif düşünceler hayatınızda daha fazla yer kaplıyor. Siz böyle biriyle beraber hani birisi sizi alıp böyle elinizden tutup hadi gel şuraya gidelim, şunu yapalım diyecek sanki ve siz de tamam diyeceksiniz. Böyle hani uçarı yanınız var ya sizin, çılgın bir tarafınız. Ya hadi şu gecenin şu saatinde mesela şunu yapalım. Yani denize girelim mesela ya da işte şöyle bir çılgınlık yapalım dediği bir plana dahil olacaksınız ve çok eğleneceksiniz. E, falınız bu şekilde çıktı sevgili kova burçları. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka fallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.